Altıgen formunun benzersiz birleşimlere olanak vermesi ve meta evrenlerin sonsuz potansiyelini sorgulayarak sınırları zorlayan bir bakış açısı yaratıyoruz.
Ben Melih Alkan.
Merhaba, ben Ezgi Avcı. Gebze Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Trakya Üniversitesi'nde mimarlık yüksek lisans öğrencisiyim. Melih'le aynı mimarlık ofisinde çalışmaktayız.
Denizli Pamukkale Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Şu anda öğrenim hayatıma Anadolu Üniversitesi'nde ikinci lisans eğitimine devam etmekteyim.
10. Zeki Yurtbay Tasarım Yarışması duyurusuna Instagram üzerinden ulaştık. Aslında lisans yıllarımdan beri takip edip katılmak istediğim bir yarışmaydı. Melih'in duyuruyu görüp benimle paylaşmasıyla teması oyun üzerine olan bu eğlenceli süreci biz de deneyimlemek istedik.
Metaverse, uzay ve sonsuz döngü gibi kelimelerin yer aldığı çalışma portföyü bizi oldukça heyecanlandırdı. Ünlü mimar Frank Gehry, mimarlık zamanından ve yerinden bahsetmeli ama zamansızlığı özlemelidir sözünde geçirdiği zamansızlık kelimesi aslında bize Metaverse dünyasının sanılandan daha yakınımızda olduğunu işaret etmekteydi.
Bu söylemler üzerine beyin fırtınası yaparken birbirini tekrarlamayan kesintisiz bir örüntü oluşturabilecek formun ve desenin ne olması gerektiği konusunda çeşitli denemeler yaptık.
Ve bu denemeler sonucunda tasarımımıza en uygun formun altıgen olmasına karar verdik. Altıgen fikri her seferinde farklı bir şekilde oluşturabileceğimiz ve hiçbir zaman birbirine benzemeyecek bir odak noktası oluşturdu.
Bu tasarım altıgen şeklinin sonsuz türevlerini kullanarak Metaverse evreninde seramiğin sınırlarını zorlamamızı sağladı. Her altıgen birbirinden farklı, her biri benzersiz.
Artık dünya sanala yani dijital bir dünyaya evriliyor. Bu düşünceyle seramiği nasıl bu evrene uyarlayabileceğimize baktık. Altıgen kullanarak seramiğin sınırları olmayan bir tasarımın içerisinde kendi evrenini yaratabilmesini sağladık. Altıgen üzerinde kullandığımız desenlerle de aslında tasarıma ismini veren müphemliği yani belirsizliği arttırmayı hedefledik.
Tasarımda 4 farklı üretim parçası ve bu parçaların döndürülerek birbirini tamamlamasını sağlayan örüntü dizileri ile belirsizlik üzerine kurulu bir oyun alanı oluşturmayı hedefledik.
Ve bu heyecan verici tasarım süreci bizim için bir yolculuğa dönüştü. Altıgenlerin somut desenleri Metaverse atmosferiyle buluştu ve ortaya muhteşem bir oyun çıktı.
Zeki Yurtbay Tasarım Yarışması'na derece elde etmek bizi gelecekteki hedeflerimize ulaştırmak için fazlasıyla motive etti. Ve bu uzun soluklu süreçte bizler için güzel bir adım oluşturdu.
Tasarımlarımızla sınırları zorlayan sanat eserleri yaratmaya devam edeceğiz.